Kalkışları sesli çalışmasının sebebi şu kılcalın tıkalı olmasından dolayı ve filtrenin veya tıkalı olmasından. Çünkü motor gazı basamadığında ne yapıyor? Motor sıkışıyor, çalışmaya çalışıyor. Gaz basmadığından termiğini geri attırıyor. Kendini korumaya alıyor. Şu anda biz direkt çalışma üstünde bağladık bu şekilde. Çünkü bu Aristonlarda ve şeylerde, e, Indesitlerde çalışma süresi uzun olduğundan dolayı bu R altı yüz gazlıdır. Bu motor zaten basınca dayanıklı motor olmadığından dolayı en ufak tıkanmada kılcal motoru hemen kendini direkt korumaya alıyor. Şu anda gayet güzel çıkıyor. Şu an sistem açıldı zaten. Şöyle baktığımızda çekmesi gayet güzel. Evet, bu ilacın özelliği bu gördüğünüz ince kılcal deliklerinin temizlenmesi, sistemin açılması. Bunun için toplu iğne dahi zor giriyor yani. Bu o kadar ince bir borudur. Zamanla içine yağ kalıntıları, pislik olsun, kılcalın içindeki veya filtrenin içindeki toz, zerrecikler olsun, kılcala geliyor, tıkanma yapıyor. Tıkanmadan dolayı sisteme motor basamıyor. Daha sonrasında ya motoru yakıyor veyahut da motor çok ısınarak termik açıyor. Bunların sorunu bu. Şimdi biz şu filtremizi şuradan keseceğiz. Kaynakla sökmeyeceğiz. Zımpara yapacağım çünkü ağzını. Bunu sökeceğiz. Şu an motor basıncına bakacağız. Motor basıncı nasıl onu buradan görebiliyoruz. Şu şekilde delikten. Burası servis borusu. Şimdi buradan havayı alacak. Orada üfleyecek. Basınca o şekilde bakabiliyoruz. Görüyorsunuz. Bak şuradan. Hem içindeki pisi yaptıracağız bu şekilde. Motor basıncı gayet güzel. Termik biraz kavrulmuş gibi sanki. Şu anda termik geç açıp kapatıyor. Bir hızırtı var çünkü. Bu da termikten yapar. Bunu sökeceğiz. Olmazsa bu termiği de değiştireceğiz. Dolabın cızırtı yapıp da kalkış yapmaması sebeplerinden bir tanesi şunun içindeki olan manyetik. Bunun içindeki bir manyetik vardır. Ee, yardım sargıyı devreye sokar. İyi devreye sokamadığından dolayı işlem görevini yapmadığından dolayı dolapta bir hızırtı ses duyarsınız ama e, devreye geç girmez veyahut da tık sesiyle kapatır. Tık sesi de şu üstteki termikten gelir. Bu sigorta görevini yapıyor. Fazla ısınmada amper çekmeden bu kendi kendine kapatıyor. Korumaya alıyor yani. Şu an biz bunu değiştirdik. Şu an motorumuz gayet güzel çalışıyor. Hiç zorlamadan kalkışını yaptı. Şu anda filtre dediğimiz yenisini takıyoruz.
Bunun çünkü değişmesi gerekiyor.
İsmail Usta Dürüst Usta yani.
Şu kılcalı da takacağız yine.
Hikmetleri biliyorsun.
Biz bir ara beraber çalıştık orada.
Bu kılcal biliyorsunuz. Bunun
Öyle mi?
Uydu anteni falan filan yaptık beraber.
gaz burada basınçla sıkışıyor. Bundan sonra kılcala vererek içeri soğutmayı sağlıyor bu.
Ee, o zaman şey vardı onun yanında. Neydi o çocuğun adı ya?
Şu filtreyle eski filtremiz.
Sabri Sabri. Ha, hatırlar mısın bilmiyorum.
O önceki dükkanı
Biliyor musun?
Kaldırıyoruz zaten.
biliyorum ama
Önce...
orası yıkılmadan önce o ileride sağdaydı.
Aha. Ha, evet abi. Ha. Şey vardı, fırın vardı orada hatta.
Kahve falan vardı.
Fırının yanında.